Merhabalar sevgili seyirciler, sevgili Kanal 33 izleyicileri. Şu anda önemli bir sivil toplum kuruluşu olan Mali Müşavirler Mersin Mali Müşavir Odası'nın makam odasındayız. Yeni birkaç ay oldu. Yeni seçilen yönetim kurulu ile birlikte elbette görev dağılımı yapılarak Sayın Emin Levent Türkili tekrardan yönetim kurulu başkanı oldular ve çalışmalar hızla devam ediyor. Son zamanlarda Sayın Maliye Bakanı'nın önemli açıklamaları var. Geriye dönmek gerekirse pazartesi günü bile yine yapay zeka ve otomasyonla ilgili açıklamaları var. 1 Ekim'den itibaren sahte faturaların daha çok denetleneceğini ve cezaların artacağını ifade eden açıklamaları var. Ancak Türkiye genelinde mali müşavirler odaları da bu anlamda bu konuları çok yakından takip ediyorlar. Biz de istedik ki bu süreç içerisinde hem kendi projelerini ki NİYEP gibi nitelikli iş gücü yetiştirme programı gibi ve mali müşavirlerin yoğun angaryalar arasında gerçekten çok yorulan ve gelecek adına ümit var olmayı engelleyen bir takım çalışmaların takibinde Mersin Mali Müşavir Odası. Dolayısıyla bizler bu konuyu çok daha yakından konuşmak adına, habere dönüştürmek adına Sayın Emin Levent Türkili Başkanımızı ziyaret ettik ve bu konularda kendilerinden kamuoyuna ve elbette meslektaşlara bilgiler almak istiyoruz. Sayın Başkan, çok teşekkürler efendim, zaman ayırdınız.
Teşekkür ederim Fatih Bey. Özellikle günaydın diyorum.
Sağ olun.
Tüm dinleyicilerimize saygı ve sevgilerimizi sunuyorum. Yoğun bir gündem. Yaz olmasına rağmen, hava sıcak olmasına rağmen mali müşavirler durmuyor biliyorsunuz. Bütün angaryalar üzerimize yükleniyor ve artarak da devam ediyor. Bu süreç altında bütün kamu kurum ve kuruluşları elde etmek zorunda oldukları belgelerin tüm sorumluluğunu bize yüklediler. Sistemde yaşanan sorunlar, Beyannamelerin sık sık değişmesi hem meslek mensuplarımızın arasında büyük bir sorun yaratıyor, sıkıntı yaratıyor. İş gücü kaybına neden olabiliyor. Birçok meslektaşımız sıkıntılar içerisinde. Özellikle son dönemlerde birçok genç meslektaşımız meslekten uzaklaşmaya başladı. Üzerimize yüklenen angaryalar konusunda. Bu yüzden özellikle devletimizin bizimle ilgili ve devletin ekonomik konularıyla ilgili çıkaracağı kanunlarda meslek mensuplarımızın, mali müşavirlerin fikirlerinin de alınması, alınan kararların masasında yer almasının faydalı olacağını düşünüyorum ki sonuca daha verimli, daha kolay ulaşabileceklerini düşünüyorum. Böylelikle hem meslek mensuplarımız işlerini daha iyi yapacak, hem daha nitelikli yapacak, hem kendilerine zaman ayıracak, sosyal yaşamlarında olduğunu unutmayarak meslek mensuplarının bu bağlamda ekonomiye yön verme konusunda olsun, verginin toplanması konusunda olsun daha faydalar sağlayacaktır. Özellikle bu konuda Maliye Bakanlığımıza ve yetkililerimize sesleniyoruz. Meslek mensuplarımız angaryaları altında eziliyor. Lütfen artık meslek mensuplarımız üzerinden angaryaları alıp gerçekten mali sorumluluklarını ve denetim işlerini yapmaları konusunda kendilerine olanak sağlaması konusunda gereken tedbirleri alacaklarına inanıyorum. Ve biz mali müşavir olarak devletimizin kalkınmasında, verginin toplanmasında elimizden geleni ve çalışmayı yaparak, özveriyle yaparak ülkemize katkılar sunmaya da devam edeceğiz. Biliyorsunuz devlet arasında ve mükellef arasında büyük bir köprüyüz. Bu köprüyü de bir şekilde devam ettireceğiz. Bu konuda mali müşavirler üzerlerine düşen görevleri de yapacaktır.
Evet efendim, son zamanlardaki Sayın Başkan ve Yönetim Kurulu'nun yaptığı çalışmalara baktığımızda pankartlarla sorunları, ki benim programda da yine o duyuruları, uyarıları yaptınız efendim. Angaryalara hayır gibi, işte meslek anlamında çok yoğun bir ortamda çalışan ve vefat eden, masa başında vefat eden bir meslek camiası mali müşavirlik mesleği. Bu boyutuyla da önemli mücadeleler veriyorsunuz. Ankara'da Başkanlar Kurulu toplantısında da bu mücadeleyi veriyorsunuz. Sonuç neden alınamıyor yeteri kadar Sayın Başkan?
Şimdi şöyle bakıyorsunuz, bazı kamuoyunda şöyle bir oluşma, her şey bitti de, bütün sorunlar bitti de sadece yeşil pasaport mu sorunu kaldı? Aslında öyle bir şey yok. Bakın, verilmiş hak alma anlamında meslek mensuplarının gerçekten hak ettiği ve çalışmaların karşılığı konusunda artık meslek mensuplarının da nefes alma ve bir şeyleri bilmeleri ve bir şeyler konusunda kendilerini yeterli hissetmeleri gerekiyor.
Bir nefes alma değil mi Sayın Başkan?
Sadece olaya gezme olarak bakmayalım Fatih Bey.
Tabii.
Şimdi küreselleşen ekonomi dünya içerisinde mesleki gelişim anlamında mali müşavirlerin yurt dışına çıkarak, sempozyumlara katılarak, oradaki mali sistem konularında bilgiler alarak, biliyorsunuz birçok şirket kuruluşları olmaya başladı.
Mesleki gelişim.
Ülkemize ekonomik anlamda, katkı anlamında birçok faydalar sağlıyor meslek mensupları. Ama bunların oralara gittikleri zaman buralara gidişleri, gelişleri, bürokrasi, vize sorunları büyük sorun yaratıyor. Ve böylelikle meslek mensuplarımız bu konudan uzaklaşarak gerçekten devlete katkı sunacak, gerçekten devlete fayda sunma anlamında geri planda kalıyorlar. Özellikle yeşil pasaport konusunda Meclisimiz açıldıktan sonra bütün özellikle Mersin milletvekillerimizi ziyaret edeceğim. Kendilerine konuları tekrar anlatacağım. Ziyarete geliyorlar. Sorunlarımızı kendilerine anlatıyoruz. Dosyalar halinde, maddeler halinde kendilerine sunuyoruz. Ama bu süreç anlamında bunları birebir kendilerine mecliste tekrar anlatarak yeşil pasaport, üzerinde yüklenen angaryalar ve arabulucu konularındaki taleplerimizi kendilerine birebir iletme fırsatı bulacağız. Ve bunu Türkiye genelinde tüm odalardan talep edeceğim. Üst birliğimize de konuyu ileteceğim. Her oda kendi ilinin parti ayrımı yapmaksızın, bir siyasi görüş ayrımı yapmaksızın. Çünkü biz meslek siyaseti yapıyoruz burada. Önemli olan meslektaşımızın refahının, meslektaşımızın iş gücünün daha kaliteli olabilmesi ve yaptığı işten zevk alabilmesi. Bizim ortak paydamız bu. Bu bağlamda tüm odalarımızın da Türkiye genelinde bu konuyla ilgili olarak vekilleriyle görüşerek mecliste bir hareket istiyoruz bu konuyla ilgili olarak. Özellikle şu an mecliste 18 tane milletvekilimiz var. Meslek mensubu milletvekilimiz var. Bunlara da konuları kendilerine ilettik. Dedik ki siyasi bir ayrım yapmayın lütfen. Yarın bir gün bu milletvekillik ünvanlarınız düştükten sonra siz asli göreviniz olan mali müşavirlik mesleğini yapacaksınız. Ve ileride arabuluculuk konusunda ve yeşil pasaport konusunda ve diğer meslektaşlara üzerlerinden yüklenen angaryalarından rahatlatılması konusunda yapmış olduğunuz faydalar sizleri bu şekilde anacağız. Diyeceğiz ki şu şu vekilim meslek mensubuna şu faydalar yaratmıştır ve tarihte bu şekilde devam edeceksiniz. Ve ben bunları özellikle kendilerine belirtiyorum ve belirtmeye de devam edeceğim. Meslek mensuplarımızın üzerine yüklenen angaryaların kaldırılması konusunda, sosyal yaşamlarının daha da iyileştirilmesi konusunda, ekonomik anlamda refaha ulaşmaları konusunda oda olarak seçilmiş, Mayıs'ta biliyorsunuz genel kurulumuzu yaptık.
Evet.
Seçilmiş yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımla, denetleme ve disiplin kurulu üyesi arkadaşlarımla ve tüm ekip arkadaşlarımızla birlikte mücadelemize durmadan devam edeceğiz.
Evet. Sayın Başkan, yapay zeka ve otomasyon gibi ve 1 Ekim'den itibaren uygulanacak olan sahte faturayla ilgili Sayın Maliye Bakanı açıklamaları oldu. Efendim, kamuoyunda vergi bilincinin gelişmemesinden hareketle ve 1 milyona yakında basit usul vergi mükellefi olduğu gerçekten hareketle acaba bu yaklaşımlar, bu açıklamalar kabul görür mü? Meslek camiası bu anlamda daha çok sorunlarla iç içe olmaz mı? Ne dersiniz?
1 milyon basit usul konusunda size de katılıyorum. Aslında Maliye Bakanlığı hep mevcut mükellefler üzerinden gelir elde etmek ve gelir oranlarını arttırmak yerine 1 milyon basit usulünde bu vergi bilinci içerisine, vergi ödeme yükümlülüğü içerisine katılması ekonomiye büyük katkılar sağlayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü öyle mükellefler var ki basit usul, gelir vergisi mükellefi ve şirketlerden daha çok gelir elde etmektedirler. Bu konuyla ilgili birçok kere meclise basit usullerin de değerlendirilmesi ve basit usuller konusunda da vergilendirme konusunda gelmesine rağmen Devamlı meclisten geri dönmüştür ama önümüzdeki dönem içerisinde bunlarla ilgili de uygulama yapacak konusunda da inancım tam. Muhteviyatı yanıltıcı belge konusuna gelince Fatih Bey, evet, yapay zeka ve dijitalleşme maliyenin inceleme aşamasında büyük bir kendisine olanaklar sağladı. Bu bağlamda muhtevi yanıltıcı belgenin tespiti konusunda yapmış olduğu veriler, veri analizleri ve çalışmalarla ilgili bunları cari dönem içerisinde de artık tespit ediyor. Şu an 2024 yılının kullanılıp kullanmayan belgelerle ilgili uygulamalar yapıp sonuca ulaşma anlamında değil, 2025 yılının cari yıl içerisinde de bunları tespit ederek direkt cezasal işlemlere uygulayabiliyorlar. Biliyorsunuz 1 Ekim'den Mali Bakanımızın açıklamasına istinaden 1 Ekim'den itibaren mükellefler bilmeden kullandım sözünü artık kullanamayacaklar. Görülen bütün muhteviyatçı belgeler bilerek kullanılmış kapsamında uygulanacak ve bunlarla ilgili büyük ceza ve yaptırımlar uygulanmaya başlayacak.
Evet efendim, bunlarla ilgili herhangi bir kanuni girişim söz konusu olacak mı yoksa Sayın Cumhurbaşkanımızın tebliği yeterli midir?
Şimdi tebliğ yeterli gözüküyor çünkü biliyorsunuz Mali ve vergi ödeme yükümlülüğü konusunda bir bilinç oluşması gerekiyor ekonominin kalkınması anlamında. Daha önceden nereden buldun yasası vardı ama şu an nereden buldun yasasının yerine şu an mevcut anlamda baktığınız zaman izahata çağrı müessesesi devreye girdi. Bugün inceleme elemanları ellerindeki bulunan yapay zeka ve diğer uyguladıkları teknik kazanımlarla birlikte mükellefin her şeyini görebiliyorlar. Tapu kayıtlarınızı, neye ne kadar aldığınızı, banka kayıtlarınızı, bütün giren faturalarınızı böylelikle vergi bilincinin ödenmesi ve verginin gerçekten kazanandan kazandığı oranda alınması ya halk arasında, insanlar arasında bir ödeme bilincini de ortaya getirecek ve böylelikle ülke kalkınmasına vergiyle daha da ilerilere gitme yolunda bir yol kat edeceğiz diye düşünüyorum.
Efendim hem yeni dönemde seçildikten sonra hem de geçmiş görev süreniz içerisinde siz ve yönetim kurulu mali tatille ilgili ve diğer konularla ilgili meslektaşlarınızla birlikte Türkiye genelinde ses getirecek eylemsellikler yaptınız, duyurular yaptınız. Bunu kamuoyuyla paylaştınız. Mali tatil işlevsiz olduğunu ifade ediyorsunuz Sayın Başkan. Ne demek istiyorsunuz efendim? Meslek mensubu gerçekten çok mu yıpranıyor? Mali tatil bir adli tatil gibi mi olmalı? Onu mu demek istiyorsunuz?
Evet, hep kamuoyunda böyle bahsediyoruz. Adı olan, kendi olmayan bir mali tatil. İşlevsiz bir mali tatil. Özellikle bu algıyı yaratabilmek anlamında mali tatile girmeden önce bütün kurullarımızla birlikte bir basın açıklaması yaptık. Bu basın açıklamalarımız aslında Türkiye tüm genelde tüm odalarla yapılmasının daha anlamlı olacağını ve Türkiye'ye daha çok ses getirebileceğini her ortamda söylüyoruz. 1 Temmuz'da mali tatile girdiğimiz gün biliyorsunuz 1 Temmuz 20 Temmuz arası meslek mensuplarımızın da en doğal hakkı, insani hakkı, tatil hakkı, dinlenme hakkı var. Ama maalesef ki 1-20 Temmuz kanunda geçiyor. Meslek mensuplarımızın tatil olması gereken süreç içerisinde maliye çalışmaya devam ediyor. Meslek mensuplarına mükellefler her an ulaşma zorunda kendilerini hissediyorlar. Telefonunuzu hiçbir şekilde kapatamıyorsunuz ve süreç anlamında sadece adı oluyor, kendi olmuyor. Biz burada 1 Temmuz'da mali tatille ilgili basın açıklamamızı yaptık. Akabinde hala meslek mensuplarımız denetimlere o tarih içerisinde tabi tutuluyor. Odalarımız denetimlere tabi tutuluyor. Biz denetimden kaçmıyoruz. Bizim görevimiz zaten denetim vermek. Karşı taraftan gelen memur arkadaşlarımızın da yetkili kişilerin de zaten görevi incelemek. Burada hiçbir sorun yok. Şeffaflık. Ama baktığınız zaman bunun bir süreci var. Bir meslek örgütüne, bir meslektaşa bir saygıdan kaynaklı mali tatilde en azından gerçekten meslek mensuplarımızın 1-20 Temmuz arasında tatil yapmasını istiyoruz. Aslında baktığınız zaman tatilin tam anlamıyla işlevsel bir tatil olabilmesi için 1 Temmuz 20 Temmuz arasındaki bütün incelemelerin, denetimlerin, vergi dairesinde yapılacak işlemlerin ötelenmesi, Temmuz ayında verecek tüm beyanların ve tüm ödemelerin Ağustos ayına sarkıtılması halinde gerçek anlamda bir mali tatilden bahsedilecektir. Bu konuda mücadelemize devam edeceğiz. Algı oluşturmaya devam edeceğiz. Biz 1-20 Temmuz arasında sadece 5 günlük bir süre içerisinde bu sene tatil yapabildik. Ondan süresi zarfında hala odamızda ve büroda işlerimize devam ettik. Ama 20 Temmuz'a kadar ne ziyaretçi kabul ettik, ne başka bir yerlere gittik. Evet. Kamuoyunda da görmemişsinizdir. Evet. Çünkü niye? Biz bu algıyı oluşturalım ki mükellefler de en azından toplumda bir mali adı olan, kendi olmayan bir mali tatilin varlığını artık öğrensinler istiyoruz. Özellikle de yetkililere de sesleniyorum. Gerçekten meslek mensupları sıkıntı içerisinde, angaryalar altında eziliyor. Psikolojileri bozuldu. Sağlık açısından sıkıntılar içerisinde. Onların da bir tatile hakkı olduklarını, insani koşullar içerisinde yaşamak zorunda olduklarını tekrar kamuoyuna sizlerin aracılığıyla iletmek istiyorum.
Çok teşekkürler. Efendim tabii önümüzdeki dönemde neler düşünüyorsunuz onu soracağım ama kamuoyuyla paylaştığınız bir konu var. Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin bütünselliğinde ve elbette İş Kurumu ile birlikte bir açıklama yaptınız. Biz de bunu sormak istiyoruz. Kısa adı NİYEP Sayın Başkan. Nitelikli İş Gücü Yetiştirme Programı. Ne demektir efendim? Bu kalifiye elemanların sayısını artıracak bir proje midir?
Evet, son günlerde İş Kurulu ve Odalar Borsalar Birliği Kadın Girişimciler Kurulu'yla birlikte bir projeye imza attık. Bununla ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz. Nitelikli iş gücü yetiştirme projesi. Bu konuyla ilgili geçen hafta İşkur Müdürümüz, TOP Kadın Girişimciler Kurulu Başkanımız ve bizim yönetim kurulu üyelerimizle birlikte Eğitmenler Kurulumuz, TESMER Yönetim Kurulumuzla birlikte odamızda bir toplantı gerçekleştirdik. Bu toplantı sonucunda biliyorsunuz en büyük sorun şu an nitelikli iş gücü. Muhasebe alanında da çok büyük bir ihtiyaç var. Bu bağlamda biz bunu nasıl cevap verebiliriz anlamında bir kurs düzenlemeyi, hayata geçirmeyi planladık. Bununla ilgili de daha önceden de birçok projelere imza attık biliyorsunuz. Cezaevinde kalan vatandaşlarımızın çocuklarına iş gücü sağlamak anlamında burada projeler Sunduk. Onlara ücretsiz eğitimler düzenledik. Belediyemiz, Büyükşehir Belediye'mizin kariyer merkeziyle birlikte burada gene yardımcı eleman konusunda eğitim programları düzenledik. Bu anlamdaki piyasadaki olan açlığı ve piyasadaki olan sıkıntıyı bu şekilde gidermeye çalışıyoruz. Bu bağlamda da niyet çok önemli bir proje. Türkiye'de çok büyük bir ses getirdi, evet, Fatih Bey. Çünkü yapılan uygulamayla ilgili biliyorsunuz kursa gelenlerin belli bir ücret ödenecek İşkur tarafından. Çok büyük önemli bir konu. Çünkü bunların bir kısmı hani belki işlerinden ayrılacak, belki devamlılıkla bir nitelikli eleman olma koşullarını taşımak anlamında bir fedakarlık yapacaklar. Bunların bir kısmı ev geçindiriyor, bir kısmı çalışıyor. Bu gelirlerinden olmamak ve kursu da sürdürebilmek anlamında İşkur tarafından bunlara bir ücret ödenecek. Aynı zamanda sigortaları ödenecek bunların. Ve sonuç itibariyle en önemli konu da 3 ay eğitim şu an planlanan bir eğitim. Ama biz İşkur Müdürümüzle ve Ayla Hanım'la, Ayla Başkanımızla birlikte, Ayla Harp Başkanımızla birlikte de konuyu değerlendirdik. Bunu daha fazla 6 aylık bir kursa dönüştürebilecek bir şekilde üniversitelerde bununla ilgili bir modül hazırlatmaya çalışıyoruz. Eğer gerçekleştirebilirsek ve bu modülü de hayata geçirebilirsek Türkiye'de bir örnek olacak ve Türkiye bizim bu modülümüzü uygulayacak. Burada önemli olan konu 3 ay eğitim verdiysek çarpı 2 gelen burada eğitim gören arkadaşlarımız istihdam da sağlayacağız bu arkadaşlarımızla birlikte, bu katılımcılarla birlikte. 6 ay meslek mensupları veya firmalar bu kişileri istihdam etme zorunluluklarında olacak. Eğer biz bunu 1200 saate çevirdiğimiz takdirde eğitimimiz 6 aylık bir süreç olacak. 6 aylık sürecin sonucunda da bir yıl bu süre zarfı içerisinde bunlara istihdam sağlayacak. Artı bir yıl sağlayacak. Bu konuda biz de Mali Müşavirler Odası olarak meslek eğitmenlerimizle birlikte bu rolü üstleniyoruz. Meslek mensuplarımızın da katkılarıyla, eğitmenlerimizin de katkılarıyla bu nitelikli eleman konusunda da Türkiye'de ses getirmeye devam edeceğiz. Yeni yeni projelere de imza atacağız.
Evet efendim, yeni yeni projeler dediniz. İsterseniz son olarak onu soralım. Sayın Başkan, tabii Mersin Mali Müşavirler Odası duyarlı bir sivil toplum kuruluşu ve sosyal muhasebe konusunda da kentte örneğin MEP gibi pek çok büyük platformlara da üyesi Mali Müşavirler Odamız. Dolayısıyla kentteki bu duyarlılığınızı da sormak isterim ve önümüzdeki süreçte yapacaklarınızı kısaca anlatabilir miyiz?
Evet, öncelikle Kanal 33 Televizyonu'na ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Kamuoyuna sorunlarımızı iletmemiz konusunda hep yanımızda oluyorsunuz, yardımcı oluyorsunuz. Güzel bir konuya temas ettiniz. Biz sadece mali müşavirler inceleme, denetim ve mali yükümlülüklerimizin yanında sosyal muhasebede, adını biz sosyal muhasebe diyoruz. Bu ülkede yaşıyorsak, bu kentin bireyiysek aynı zamanda kentte olan oluşuma, ekonomiye yön verecek olayların içerisinde olmamız gerektiğine inanıyoruz.
Bu bağlamda birçok kurulda da görev alıyoruz biliyorsunuz. Evet. Mersin Ticaret ve Sanayi Odamızın Yüksek İstişare Kurulu'nda odamızı temsil ediyoruz. Aynı zamanda MÜGEV, Mersin Üniversitesi Geliştirme Vakfı'nda yönetim kurulunda görev alıyoruz. Mali müşavirlerin olmazsa olmaz şeffaflık ve denetim açısından her yerde olmalarının gerekliliğini ve görevlerini orada yansıtmaya çalışıyoruz. Bu dönem MÜGEV'de de gene yönetim kurulunda görev aldık. Bu süreç içerisinde üniversitemize katkı sunacağız. Öğrencilerimize katkı sunmaya ve toplumun katkı sunmasına yardımcı olmaya devam edeceğiz. Öbür bağlamda da MEP, Mersin Üniversitesi ve Mersin Ekonomi Platformu'nda da görev alıyoruz. 33 tane bileşen var Fatih Bey. Birçok dernek ve odadan oluşuyor bu. Amacımız Mersin'e katkı sunup Mersin ekonomisi konusunda fikirlerimizi sunmak ve Mersin'e ne gibi faydalar sağlayabiliriz, ülkemize ne gibi katkılar sunabiliriz. Bu anlamda bütün dernek başkanlarımız, oda başkanlarımız, sivil toplum örgütlerimiz bir yuvarlak masa etrafında hiçbir siyasi görüş içerisinde olmadan tamamen Mersin ortak paydası içerisinde, ekonomi paydası içerisinde bir araya gelerek sorunlara çözümler üretmeye çalışıyorlar. Hatta dün bununla ilgili yeni yönerge hazırlanıyor şu an MEP'te de. Bunun çalışmasını da yaptık. Önümüzdeki günler içerisinde Mersin'e faydalı olma anlamında elimizden geleni yapacağız. Bu bağlamda aynı zamanda haksız rekabetle mücadele konusu çok önemli bizim için. Seçildiğimiz günden bugüne kadar süreçte birinci önceliğimiz mali müşavirlerin tanınırlığı, kamu kurum ve kuruluşlarda hak ettiği değeri görmesi konusundaydı. Bu sözlerimizi yerine getirdik yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla birlikte. Vergi dairesinde, Sosyal Güvenlik Kurumu'nda ve Ticaret Odası'ndaki paydaş kurumlarımızda meslek mensuplarımızın temsil anlamında olsun bir hizmet çalışma alanları var. Burada bütün ne kadar dijital bir ortamda olsak dahi bazen orada oturup bir şeyler çıktı almak zorunda kalıyorlar. Bu sıcakta bürolarına gidip bir şeylere, verilere ulaşmak zorunda kalıyorlar. Bunları orada sağlıyorlar. Bunları sağladık ve kamuoyunda mali müşavirler odamızın verimliliği ve etkisi giderek artıyor. Bundan sonraki süreçte de en öncelikli konumuz meslektaşlarımıza haksız rekabet konusunda uygulamalar, çalışmalar yapacağız. Önümüzdeki dönemde meslek mensuplarımızdan özellikle şunları rica ediyorum. Nasıl Maliye Bakanlığı artık cari yıl içerisindeki mükelleflerin muhteviyat belgelerini, aynı zamanda gelir giderlerini denetliyorsa, sonuca ulaşma anlamında, vergisel katkı anlamında, biz de haksız rekabeti önleme anlamında bundan sonraki süreçte meslek mensuplarımızın refahı, haksız rekabeti önleme, ruhsatlarını başkalarına kullandırmamalar anlamında gerekli önlemleri alacağız, gerekli incelemeleri yapacağız. O yüzden düşük ücretle defter tutulmamasını, kesinlikle ve kesinlikle sözleşme yapılmasını mükelleflerimden, sizlerin aracı, üyelerimizden özür diliyorum, düzeltiyorum. Üyelerimizden özellikle sizin aracınızla iletiyorum. Önümüzdeki dönemler içerisinde bazı sorunlarla karşılaşmamalar açısından biz çalışmalarımıza hız vererek devam edeceğiz.
Evet efendim, çok teşekkürler. Bize zaman ayırdınız.
Son bir cümle Mersin kamuoyuna ne söylemek istersin?
Evet, tekrar teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçte el ele, kol kola, omuz omuza ekonomimiz için, Mersin için güzel şeyler yapmaya devam edeceğiz. Tabii ki sizin basınımızın da burada büyük rolü var. Bütün basın emekçi arkadaşlarımıza sizlerin huzurunda çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarımız anlamında, kamuoyunda ses getirmemiz anlamında, sorunları iletmemiz anlamında her zaman yanımızda oluyorlar. Onların da emeklerine, yüreklerine sağlık diyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Teşekkürler.
Çok teşekkürler. Evet sevgili seyirciler, bu kez değişik bir röportaj yaptık. Genelde stüdyoda ağırlıyoruz başkanlarımızı, misafirlerimizi, daha doğrusu konuklarımızı. Ama bu kez hem kendilerinin yeni göreve geldiklerinden hareketle başarılar dilemek için hem de gündemdeki önemli konuları gerçekten çok Türkiye gündeminde olan açıklamalar söz konusu. Sayın Emin Levent Türkili, Mersin Serbest Muhasebeci Mali Müşavir Odası Başkanımızı ziyaret ettik. Bu soruları da sizler adına sorduk. Hoşçakalın.